Standart yazılımlardan sıkılmadınız mı? Sizi kendine uyduran yazılımların modası çoktan geçti. Tam sizin hayalinizdeki gibi çalışan bir yazılım kullanmanın zamanı geldi. Artık Liwa POS var. Liwa POS tam sizin istediğiniz gibi çalışır. Sizi bir kalıba sokarak çalışmaya zorlamaz. Sipariş almak, takip etmek hiç bu kadar kolay olmamıştı. Masa 16'nın siparişleri hazır arkadaşlar. Üstelik patron uygulaması ile dünyanın her yerinden cep telefonunuzdan bütün işletmelerinizdeki tüm durumları takip edebilir, önemli durumlarda bildirimler alabilirsiniz. Stok takibinden personel ve tedarikçi hesaplarına kadar bütün hesaplar parmaklarınızın ucunda. İddia ediyoruz. Beğenmezseniz ilk 3 ay içinde sorgusuz ödeme iadesi sözü veriyoruz. Liwa POS ile işletmenize değer katın. Liwa POS çalışsın, siz rahatınıza bakın.